Ki onlar gaybe iman eder, namazı dosdoğru kılar ve kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden harcarlar. Bakara 3. Ayet. Ey iman edenler! Size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyin. Eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız O'na şükredin. Bakara 172. Ayet. Geceyi gündüze katar, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diri, diriden de ölü çıkarırsın. Dilediğin kimseyi de hesapsız rızıklandırırsın. Ali İmran 27. Ayet. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü zannetme. Aksine onlar diridirler ve Rableri yanında rızıklanmaktadırlar. Ali İmran 169. Ayet. Allah'ın size verdiği helal ve temiz rızıklardan yiyin. Kendisine iman ettiğiniz Allah'a karşı gelmekten sakının. Maide 88. Ayet. Ey kalpleri doyuran, rızıkları takdir eden Allah'ım! Helalinden, hayrından, bereketli ve gönül yormayan rızıklarla bizleri rızıklandır. Amin.